Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati kur korumalı yeni mevduat modeliyle ilgili çarpıcı mesajlar verdi. Sistemin başarılı olduğunu söyleyen Bakan Nebati, çözümü yüksek faizde görenlere tokat gibi cevap oldu dedi.
Şu anda bir ivme var. Geometrik bir artış var. Sabah 10 milyardı.
10 milyar TL.
Evet. Öğleden sonra bu katlanarak gidiyor.
Kur korumalı yeni mevduat modelinde ulaşılan rakamı açıkladı, sistem başarıya ulaştı dedi.
Bir modele, herhangi bir söyleme insanlar, bireyler, kurumlar, kuruluşlar artık sahiplenmeye başlamışsa bilin ki o iş başarılmıştır. Bundan sonra aman aman bireysel yatırımcılara söylüyorum. Spekülatif, manipülatif, hatta ihanete varan söylemleri ciddiye almayın.
Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati, NTV'de katıldığı programda ekonomide atılan yeni adımları değerlendirdi.
3 günde Türkiye'nin bütün ortamını biz dışarıdaki sıcak paranın gelişiyle değil, yüksek faizle de gerçekleştirmedik. Bir gecede Sayın Cumhurbaşkanımızın adeta bir ekonomik manifesto ile ortaya koymuş olduğu çözüm önerileri ve tedbirler paketiyle kendi imkanlarımızla bu hale getirdik. Düne kadar yüksek faiz bu işin kesin çözümüdür diyenlere de aslında tokat gibi bir cevap oldu.
Atılan adımların kalıcı sonuçlarının görülmesi için yaz aylarını işaret etti.
Yaza kalmadan bir defa çok hızlı bir değişimi göreceğiz. Her şey olumluya döndü. Yeni tedbir paketleriyle piyasayı öylesine şaşırtacağız ki o son 3 ayda Türkiye'deki psikolojiyi karamsarlığa dönüştürenlerin kaçacak yeri bulamayacaklarını göreceğimiz bir döneme giriyor.
Çok çarpıcı bir bilgiyi de paylaşan Bakan Nebati, doların düşmesiyle kaybeden küçük yatırımcı oldu dedi.
15 liradan, 16 liradan, 17 liradan dolarını alanlar var. Kim bunlar? Büyük finansörler değil. Niye? Biliyor çünkü. Ama çarpılan kim oldu? Küçük yatırımcılar. Her zaman olduğu gibi. Küçük yatırımcılara eziyet ettiler. Şimdi de kara kara düşünüyorlar.
Bakan Nebati emeklilere yapılacak zamla ilgili soruya da yanıt verdi.
Sabit gelirlilerin hak ve hukukunu koruyacak tedbirler almamız gerekiyor. Şimdi emeklilerimizle ilgili arkadaşlar zaten çalışıyorlar. Bununla ilgili yapılacak iyileştirmelerin emeklilerimizi de mutlu edecek bir iyileştirme olacağına ilişkin benim de kanaatim çok yüksek.